Sevgili öğrencilerim, Matematik Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Mehmet Hocanız sizlerle birlikte mikro orijinal yayınlarının T Y T Matematik Soru Bankası'nın konu özetli çözümlerine devam ediyoruz. Şu an üç yüz altmış sekizinci sayfadayız seninle. üç yüz altmış dokuzda birlikte çözerek bu sayfaları bitireceğiz. Önce sen çözerek buraya gelmişsindir. Çünkü bu bir kazanım testi. Ben sana konuyu anlattım ve senin çözüp burada olman lazım. Onun için arkadaşlar sadece hatalarına bakıp geçeceksindir. Şimdi hazırsak başlayacağız. Başlamadan önce kanalımı takip etmiyorsan takip etmeni, mutlaka bildirimlerini açmanı istiyorum. Hadi bakalım, hazırsak başlıyoruz. İlk sorumuz arkadaşlar bir fonksiyonda değer sorusu. Önce gel şunun zaten ben fonksiyonunu önce f eksi biri bulmak isteyeceğim. Sonra f sıfırı bulmak isteyeceğim. Sonra arkadaşlar f biri bulmak isteyeceğim. Bunları sırayla seninle bulalım. Şimdi şöyle bir durum var. F e, eksi biri bulurken buraya arkadaşlar x yerine benim ne yazmam lazım? bir yazmam lazım. F sıfır bulurken x yerine iki yazmam lazım. F biri bulurken x yerine üç yazmam lazım. İşte gel senle bunları deneyelim. Çünkü içine ben bir yazarsam eksi bir olur ondan dolayı. X yerine bir yazarsam beş artı birden buranın altı gelmesi lazım. X yerine iki yazarsam on artı birden on bir gelmesi lazım. X yerine tekrar üç yazarsam arkadaşlar buradan on beş artı birden de on altı gelmesi lazım. İşte bunları topladığımız zaman yirmi yedi, otuz üçü elde etmiş olacağız. Bakın hepsini ayrı ayrı bulup toplamış olduk. Burada doğrusal fonksiyona geçtiğin zaman şunu bileceksin. Ben sana demiştim zaten notlarda. Doğrusal fonksiyonda arkadaşlar fx eşittir ax artı b olması lazım. Yani bunu hemen direkt yazacaksın kalıp olarak. Burada ben x yerine eksi iki yazarsam eksi iki a artı b eksi sekiz gelecek. X yerine bir yazarsam arkadaşlar buradan da a artı b'nin bir gelmiş olması lazım. Yukarıya eksiyle çarparsam b'ler gider ve taraf tarafa topladığımız anda üç a eşittir dokuz geliyorsa buradan a'nın üç olması lazım. Şimdi ben a'ya üç desem üç ile neyi topladığımız zaman bir gelir dediğimizde b'nin de eksi iki olduğunu söyleyebiliriz. Yukarıya da yazsak eksi dokuzdan eksi sekizden yine eksi iki gelecektir. İşte bizim fonksiyonumuz fx eşittir. Kaç geldi? üç x eksi iki gelmiş oldu. Biz burada bir bölü üç yazarsak f bir bölü üç eşittir üç çarpı bir bölü üç eksi iki. E zaten üçler sadeleşir. Buradan bir eksi iki kalmış olur. Oradan da eksi bire ulaşmış gideceksin. Ulaşmış olacaksın. Yani A seçeneği diyeceksin. Çift fonksiyonda iki tane kuralım vardı arkadaşlar. Birinci kuralım şu. F'in eksilisini ben ne yapıyorum? Dışarı kus, e, yutuyorum. O tekteydi. Bir de arkadaşlar burada tek dereceli terimler olmuyor. Tek dereceli, tek dereceli terimler olmamalı.
Tek dereceli terimler varsa onları silecektik. Yani baktığımız zaman burada tek dereceli terimler bu var değil mi? Bir de bu var. Çünkü üzeri bunun bir, bunun da üç geldiği için bunları sıfırlaman lazım. O halde şunu diyeceksin. A artı B sıfır oluyorsa A artı ikinin de sıfır gelmesi lazım ve A'ya ben eksi iki diyeceğim. E A'ya eksi iki dedim, güzel. Eksi ikiyi diğer tarafa atarsam B'de kaç geldi arkadaşlar? iki geldi. Bulduk. Bizden f x'i önce bulalım. Fx eşittir. Bunlar gider zaten. Ben B yerine iki yazarsam arkadaşlar eksi iki x kare olur. A çarpı B istediği için bunları çarptığımız zaman da f eksi dört yapar. F eksi dört de şurası A çarpı B bu arada. Çarpıldığı zaman bu hale dönüşür. F eksi dört de x'in eksi dört yazarsak eksi iki çarpı eksi dördün parantez karesidir. Buradan da eksi iki çarpı on altı dedikten sonra buranın eksi otuz iki geldiğini söyleyebilirsin. O da bizi B seçeneğine götürecektir. Geldim dördüncü sorumuza. G tek fonksiyondur. Çifte yazdığımın benzer şeyini buraya da yazayım arkadaşlar. Tek fonksiyonda da iki tane şeye dikkat edeceğiz. Birincisi e, G tek fonksiyonsa eksiği dışarı kusacaksın sen burada. Bir de çift dereceli terim olmayacak. Çift dereceli terim olmamalı. Bunu polinom fonksiyona söyleyeceğiz. Yani burada arkadaşlar şu arkadaşımızın olmaması lazım. Yani ben buraya sıfır diyeceğim. Demek ki a eksi üç sıfır ise a'nın üç geldiğini söyleyebiliriz. O halde gx fonksiyonu şudur. A'ya ben üç dersem arkadaşlar gider. Burası beş x gelir. G A yani G üçü senden soruyor. O da beş çarpı üçten on beş olarak bulunması lazım. Yani C şıkkıdır. Beşinci sorudayız. Fonksiyonda işlem soruları en kolay soru tiplerinden birisidir. Hocam burada ne yapacağız? Şu biri içeri dağıttığımız zaman hangi işlemi bulduğumuza bakacağız. Burada arkadaşlar beş tane f bir eksi üç tane g bir değerini ben bulacağım. f bir ve g bir nedir ona bakalım. Önce arkadaşlar f bir dersek bir artı dörtten burası beş gelir. Sonra g bir dersek x yerine bir yazarsak bir eksi ikiden buranın eksi bir gelmesi lazım. O halde gel sırayla yazalım. Burası zaten kaçtı? beşti. Burası da arkadaşlar eksi birdi. Dikkatli bir şekilde yazarsak buradan yirmi beş, buradan da artı üç gelmiş oldu. Toparlarsak buranın yirmi sekiz olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi geldim altıncı sorumuza. Dediğim gibi kolay ve güzel bir soruydu. Birebir verten olması ne anlama gelecek hocam? Yani bizim artımız ne olacak birebir verten'e, ne yapacağız? Ben sana birebirin tanımını yazdırırken hemen o videoma gidebilirsin. Birebir de dedim ki sana x'in karesi, x üzeri dört, x üzeri altı, x üzeri iki n ya da mutlak değer x ifadesinin olmaması lazım dedik. Olmamalı diyorsun burada. Kesinlikle yok. Ama hocam burada x kare var. Demek ki sen bunu siliyorsun ve bunun katsayısını sıfırlıyorsun.
Ki birebir ve örtenliği sağlasın. O halde şunu diyelim. A artı bir eşittir sıfır geliyorsa ben a'nın eksi bir olduğunu söyleyebilirim. Yani fx eşittir arkadaşlar. A yerine eksi bir yazarsak eksi x artı beş geldi. Bizden f bir istiyor. X yerine ben bir yazarsam eksi bir artı beşten buranın dört çıktığını söyleyebilirsin. Olayımız bu kadardı. Geldik yedinci sorumuza. Şimdi burada arkadaşlar f birim fonksiyon. Birim fonksiyonu yine ben sana yazdırayım. İçi dışı bir fonksiyon. İçi dışı bir fonksiyon. Bunu en sevdiğim bir arkadaşına benzet demiştim sana. G fonksiyon G sabitse arkadaşlar burada hep aynı değeri veren, hep aynı değeri veren, değeri veren. Hatta biz buna telefoncu dayılar diyebiliriz. Neden? Ne söylersen söyle, telefonu çıkar diyen tipler var ya, o tanıma uyabilir. Evet, hep aynı değer veren fonksiyondur. Fonksiyondur diyelim. Fonksiyondur. Tamam mıyız? Yani ne demek istiyoruz hocam? Atıyorum bu neydi? Birim fonksiyon. Birim fonksiyonsa ben bunu beş diye çıkaracağım. Bu sabit fonksiyonsa arkadaşlar bu G beş diye kalacak. E zaten burası da iki. Düzenlersek beş eşittir iki artı G beş yaparsa ikiyi ben diğer tarafa gönderdiğim zaman üç eşittir G beş çıkar. İşte ben üçü bulmuş oldum bu cepte. Bize şunu sormuş aslında, F on ile G onun toplamını sormuş. E zaten f birim fonksiyonu da ona eşit. E G beş de arkadaşlar sabit olduğu için değeri ne olursa olsun üç olması lazım. Bunları topladığımızda on üçe gideceksin. O da B şıkkında bizi karşılayacaktır. Geldik sekizinci sorumuza. Şimdi çift tek fonksiyonda biz demiştik ya, eksi çiftte olursa arkadaşlar yutar. Yani f eksi x ifadesi fx'e eşittir. G eksi x ifadesi de arkadaşlar eksi g x'e eşittir. O eksiyi dışarı kusacaktır. İki olayımız da buydu sizle birlikte. Ben şöyle bir şey geliştireyim. Buradaki eksiler beni çok rahatsız etti. Ne yapacaksın arkadaşlar? Ee, f fonksiyonu eksiyi yutacağından dolayı f beş olacak. Eş, e, g fonksiyonu eksiyi kusacağından dolayı g üç eşittir on beş gelecektir. Yine ben buraya f beş yazarsam buraya da arkadaşlar g üç yazdıktan sonra yirmi bir olmasını isteyeceğim. Taraf tarafa toplarsak bunları G üçler gider. iki tane f beş dediğimiz fonksiyon otuz altıya eşitse demek ki arkadaşlar f beş on sekiz çıkacaktır. Şimdi bu cepte f beş on sekiz, f beş on sekiz ise G üç nedir? Gel bakalım buraya. Buraya ben on sekiz dedim. Ne çıkarırsam on beş kalır, üç mü? Demek ki arkadaşlar G üç de üçe eşittir. Şimdi bizden istenen nedir? Yukarıdan gel sayalım seninle birlikte. Birincisi G e, tek fonksiyon olduğu için içindeki eksiyi dışarı kustu bölü. Aşağısı da zaten f beşti. E, G üç zaten üçtü. Önde de eksi var. Burası eksi üç oldu. F beş de arkadaşlar yukarıda bulduğumuz on sekizdi. Bunu da bu şekilde kapatmış olduk.
Her birini üçe bölersem eksi bir bölü altı olduğunu söyleyebilirsin. O da bizi C şıkkına götürecek. Dokuzuncu sorudayız. Olduğuna göre F bir nedir? Bak biz seninle bu sorularda ne yapıyorduk arkadaşlar? birden başlayıp beşe kadar sırayla yazıyorduk. Yani şunu yapacaksın. X yerine önce iki yaz. iki yazarsan en küçük değeri bir elde edebilirsin. O halde arkadaşlar burası F bir eşittir iki çarpı F iki olacak değil mi? Cepte. X yerine daha sonra üç yaz. Buradan F iki olur eşittir. üç çarpı F kaç gelecektir burası? Yine F üç gelir. X yerine dört yazarsak arkadaşlar F üç eşittir dört çarpı F dörttür. Çünkü X'i arttırarak gidiyorsun. X yerine en son ben beş yazarsam F dört eşittir. Buradan da arkadaşlar beş çarpı F beş olarak bulunur. İşte bunları taraf tarafa çarpacaksın. Çarpma sebebini arada çarpma olduğu için yani F ikiler gider. F üçler, F dörtler gitti. Sadece F bir kaldı. iki çarpı üç çarpı dört çarpı beş çarpı F beştir. E zaten F beş altıdır. F beş altı ise arkadaşlar birden altıya kadar sayıların çarpımı yani F bir altı faktöriyel olarak bulunur. O da A şıkkıdır. onuncu soru yukarıdaki soru tipine çok benziyor. Gel birlikte bakalım, burada toplama vermiş arkadaşlar. F birden F beş istemiş. Yine birden beşe kadar sayıları arttırarak gideceksin. X yerine arkadaşlar önce bir yazalım. F bir eşittir bir artı F iki olur. Bunu beşe kadar götüreceğiz. X yerine iki yazarsak arkadaşlar F iki eşittir iki artı F üç olur. X yerine ben üç yazarsam burası F üç eşittir üç artı F dört olur. Sonra x yerine dört yazarsam F dört eşittir dört artı F beş gelir. Bitti. Şimdi ben bunları taraf tarafa topladığım vakit bakın F ikiler gider, F üçler gider, F dörtler gider. Elimizde sadece sol tarafta F bir kaldı. Eşittir. birden dörde kadar sayıların toplamı da on yapar. Artı F beş diyerek bitiriyorsun. Burada F bir eksi F beş istemiş senden. Bunu diğer tarafa gönderirsem F bir eksi F beş eşittir on çıkar. Bu kadardı. Olayımız bu yani. Sen senden ne istiyorsa ya da nereye kadar almanı istiyorsa onu oraya kadar atacaksın ve bu şekilde bitirmiş olacaksın. Geldik buraya. F üç x'in fx bölü iki türünden değeri nedir diye böyle garip bir soru sormuş. Yapman gereken gayet çok basit. Hem f üç x'i bulmak hem fx eksi ikiyi bulmak ve sonra x'i yok etmek orada. Bu kadar. Başka bir şey yapmıyorsun. Önce gel f üç x'i bulalım. Yani x yerine ben üç x yazarsam arkadaşlar altı x artı üçtür burası. Sonra ben fx bölü ikiyi bulayım.
X yerine x bölü iki yazarsam burası da x artı üçtür. Burada önemli olan x'i yok edip orada fx ile fx, f üç x ile fx bölü iki arasındaki bağıntıyı koparmak. Şunu eksi altı ile çarparsam bakın e, denklemler şöyle gelecek. F üç x eşittir altı x artı üç geldi. Eksi altı ile çarparsam eksi altı çarpı fx bölü iki eşittir. Eksi altı x eksi on sekiz gelmiş oldu. Ve biz bunu taraf tarafa topladığımızda ise e, şu eksi altı x ile x'ler gider. Çünkü x kalmasın ki sadece biz bunlar arasındaki bağıntıyı görebilelim. Burası ise f üç x eksi altı çarpı f x bölü iki eşittir. Topladığımızda eksi on beş gelmiş oldu. Bizden f üç x'i istemiş. Yani f üç x eşittir arkadaşlar. Bunun hepsini karşı tarafa gönderirsek altı çarpı fx bölü iki eksi on beştir. İşte bu. altı çarpı fx bölü iki eksi on beş bizim değerimizi verecektir. Bu kadardı. Geldim on ikinci sorumuza. Şimdi burada arkadaşlar yine güzel bir soru. F bir, F iki, F yirmi dörde kadar sayıların toplamını sormuş. Önce gel sen F biri bul. F bir dediğimiz ifade aslında bir bölü üç eksi bir bölü dört. Sakın ama sakın bunların paydasını eşleyip işlem yapmaya kalkma, hata yaparsın. Sonra F ikiyi bulalım seninle. X yerine iki yazarsam arkadaşlar bir bölü dört eksi bir bölü beş geldi. X yerine üç yazarsam buradan bir bölü beş eksi bir bölü altı geldi. Böyle böyle gidersem aşağıya doğru en son x yerine yirmi dört yazarsam burası arkadaşlar bir bölü yirmi beş eksi yirmi altı eksi bir bölü yirmi yedi çıkacaktır. Sonra biz bunları gel taraf tarafa toplayalım senle. Şimdi bak şunlar bunlar hepsi gidiyor değil mi, gördün? Ne kaldı geriye? Sadece bir bölü üçten bir bölü yirmi yedinin çıkarılması kaldı. İşte bunu da ben dokuzla genişletirsem dokuzdan bir çıkarırsam sekiz bölü yirmi yedi olarak bulunur. O da bizi B şıkkına götürecek. on üçüncü sorudayız. Burada benzetme işlemini düzgün bir şekilde yapabilirsek sonuca kolay bir şekilde ulaşabiliriz. Yani ne demek istiyorsun hocam? Atıyorum bak sana çok kolay ve kısa bir yol söyleyeceğim. X'in karesi eksi x değil mi burası? Eşittir. Ben bunu beş parantezine alırsam ilk x'in yani şunları buradan x'in karesi eksi x artı dört gelir. İşte ben diyorum ki şurada seçtiğim elemanlar ya da burada seçtiğim elemanlar aynı. Ben bunu fx olarak kodlarsam buraya x dersem arkadaşlar içindeki sayının beş katının dört fazlasını almış olurum. Yani içindeki sayının beş katının dört fazlası bana f'in değerini verir. İşte fa dokuz ise yani ben x yerine a yazarsam arkadaşlar aslında beş a artı dört dokuza eşit olacaktı. dördü diğer tarafa gönderirsem beş tane a'nın beş olması lazım. A'ya da bir demiş oluyorsun. İşte a bir gelecek. Bu birinci yoldu. Hocam ikinci yol var mı bunun? Nasıl çözeceğiz? Gel ikinci yol da var. Sana onu anlatayım. İkinci yol şu.
Benden bir değerin dokuza eşit olmasını istemiş değil mi? dokuza eşit olan değer beş x kare eksi beş x artı dördü ben dokuza eşitleyeyim. Çünkü içini içine dışını dışına eşitlemek zorundasın. Sonra ben bu dördü diğer tarafa atarsam, bunu beş parantezine alırsam ilk ikisini x'in karesi eksi x eşittir beş yapar ve her birini beşte sadeleştirirsem x'in karesi eksi x eşittir bir yapar. E zaten x'in karesi eksi x bire eşit olan a değeri değil miydi? Demek ki buradan da a'nın bir çıktığını söyleyebilirsin. X'ini böyle bağıntılamış olduk sana. Geldim on dördüncü sorumuza. Ee, burada yine olayı aslında üsttekinin birinci yoluyla yapsak daha kolay olur. Yani ben buraya arkadaşlar a gibi düşünsem burayı da yedi gibi düşünebilirim değil mi? Mantık olarak böyle yapabilirsin. Yani nasıl yapacağız hocam? Biraz kafan karışmasın. Hemen şöyle söyleyeyim ben sana. X'in karesi artı bire a diyorsun. Yani ben x'in karesi yerine ne yazmam lazım? A eksi bir yazacağım. İşte karşı tarafta x kare yerine a eksi bir yazarsan olay biter. Hemen düzenleyelim. iki tane x'in karesi artı a değil miydi? Ben x kare yerine iki çarpı a, a eksi bir olarak yazayım şunu. X kare yerine ben a eksi bir yazdım. Artı a dediğimiz değer yediye eşittir. Bakın şu x kare gördüğüm yere, yani şunu şöyle belirteyim. Buraya arkadaşlar ben a eksi bir yazdım. ikiyi dağıtınca iki a. Hatta gel burada dağıtalım. iki a eksi iki artı a eşittir yedi oluyorsa üç tane a dokuz geliyorsa arkadaşlar a'nın üç gelmesi lazım. İşte biz burada a'yı üç bularak yapıştırmış oluyoruz. Olayımız bu kadardı. Geldik diğer on beşinci sorumuza. Yine dediğim gibi işlem soruları gerçekten kolaydır. Yukarıda ve aşağıda x yerine bir yazarsak arkadaşlar f ve g'yi bulabilirsin. Buradan f bir artı iki tane g bir dediğimiz değer karşı tarafta bir yazarsak sekize eşittir. Burada da arkadaşlar f bir eksi g bir dediğimiz değerde bir yazarsak sekize eşittir. Biz buradan f birlerin yok olmasını isteyeceğiz. Yoksa f birlerin yok olmasını isteyelim. Şunu ben eksiyle çarparsam burada da ve burada da sekize eşit oldu. Ve taraf tarafa toplarsam f birler gider. Aslında üç tane g bir eşittir. Eksiyle çarptığım için sıfır oldu. Demek ki arkadaşlar g bir dediğimiz ifade sıfıra eşittir. O da D şıkkıdır. Tamam mıyız? Geldik son sorumuza. Fx x artı dört fonksiyonu olduğuna göre A kümesi hangisidir diye sormuş bize. Bu görüntü kümesi değil mi? Görüntü kümesi arkadaşlar aslında A'nın geldiği değer, yani eksi dört ile x artı dört değeri sekize sekiz arasındaysa dördü hem sağ tarafa hem sol tarafa atarsam eksi sekiz ile x dört arasında olur. İşte bizden A kümesi budur, yani şu bize A kümesini verir. A kümesi de arkadaşlar eksi sekiz, hatta bu kapalıysa dahildir şunlar. Evet, bu dahildir.
Ee, bir dakika. Buradan da arkadaşlar eksi sekiz kapalı dört kapalı aralığında ben bunu tanımlamış olurum. Eksi sekiz ile dört hangisinde var? Sadece A seçeneğinde mevcuttur. Evet gençler, senle bu kazanım testini de bitirdik. Gerçekten biraz uzun sürdü. yirmi dakikayı aştı muhtemelen çözümlerimiz. Ee, hemen fonksiyon tersine geçeceğim bundan sonra. Mutlaka orayı iyi takip ediyorsun. Notlarını sana özenle vererek anlatacağım. Mutlaka sıkı bir şekilde takip edersen çok mutlu olurum. Görüşürüz. Kendine çok iyi bak. İyi çalışmalar. Güle güle.